Lord of the Mysteries. Hikaye Epoch takviminin 1349 yılında başlar. Çinli genç Zhou Mingrui şüpheli bir şekilde intihar eden üniversite mezunu Klein Moretti'nin bedenine geçerek başka bir dünyaya geçiş yapar. Bu yeni dünya geç Viktorya dönemi İngiltere'sini andıran gizemli güçlerin bulunduğu bir evrendir. Zhou Mingrui buradan nasıl geri dönebileceğini aramaya başlar. Kendi transmigrasyonuna sebep olduğunu düşündüğü bir ritüeli yeniden uygulayarak tanrısal bir varlık gibi davranır ve Tarot Kulübü adında bir örgüt kurar. Zamanla doğaüstü güçlere sahip olan kişilere verilen ad olan Beyonder seviyesine yükselir. Klein'in ölümünün ardındaki gizemi çözmeye çalışırken aynı zamanda gücünü arttırarak kendi dünyasına geri dönmenin yollarını arar. Açıkçası bu yıl çıkmış en iyi anime. World building desen hayvan gibi kasılmış. Tabi 1400 bölümlük novelin etkisi büyük. Karakterler desen hepsi yerli yerinde güzel yazılmış. Güç sistemi desen öyle. Dostum için güçleniyorum, kardeşimi kurtaracağım, Allah'ım bana güç ver falan triplerine girip aniden güç kazanma işi yok. Sağlam temelli bir sistem. Hikaye desen akıp gidiyor. Aksiyon desen gırla. Çizimler desen Çinliler bu işi yapıyor abi derim geçerim. Japonların son yıllarda çıkardığı slide gösterileri sağ olsun zaten mükemmel olan görsellik çarpı 20 falan oluyor. Kısaca izleyin izlettirin. Yapım daha yeni yayınlanmaya başladı. Bu nedenle haftalık takip etmeniz şart. Yine de her hafta beklemeye değer mi? Değer. Ayrıca seninle beraber izlemesini istediğin arkadaşınla da paylaş ve daha fazlası için takip et.